Esselamu Aleyküm kıymetli izleyiciler. Bu videomuzda salli duasının, yani Allahümme salli diye bilinen duanın nasıl okunması gerektiğini, püf noktalarını izah etmeye çalışacağım. İnşallah sizin için faydalı olur. Dualara her zaman Allahu Ekber diyerek başlıyoruz. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Salli ve barik duaları kısa dualar olduğu halde uzatmalarında sıkıntı olabiliyor. Onun için dikkat edin. Ala ali ve ala ali ve ala ali. Ala ali dersen yanlış telaffuz etmiş olursun. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İbrahim derken iki tane uzatma var. İbrahim. Mutlaka bu ikisine de dikkat edin. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. Yine burada da tabi ve ala ali ve ala ali. Bunları mutlaka çok tekrarlayarak zihninize kazımaya çalışın. Okuyup okuyup geçmek yerine zor olan, telaffuzu zor, ezberlemesi zor olan bölümleri veya kelimeleri 10 kere 15 kere tekrarlamak ezberlemek için daha faydalı olacak. İnneke hamidun mecid. İnneke hamidun mecid. Hem hamid derken hem mecid derken sonlarını uzatıyoruz. Hamidun mecid. Biz genellikle sona yaklaşınca hemen hızlanırız. Bir an önce bitirmek isteriz. Böyle yapmayalım. İnneke hamidun mecid diye noktayı koyalım. Güzel, yanlışsız ezberleyelim. Çünkü bunlar namazlarda okunan dualar olduğu için yanlışsız ezberlemek en iyisi. İnşallah faydalı olmuştur. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ezberlemek için 10 tekrarlı videolarımızdan faydalanabilirsiniz. Hoşça kalın.